Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mevlana Mehmet el-Hakkani medet. Neye dikkat ediyorsan onun yolcususun demektir. Burası önemlidir. İnsan neye dikkat ettiğini baksın. Gözleri nerede açılıyor? Kalbi neye pür dikkat kesiliyor? Bilsin ki onun talibidir o kalp. Dil ne kadar değilim dese de kalp oraya çekiyor yani kendisi. Bu yolda kardeşlerim edepli ilerleyene bereket var. Edeple ilerleyeceksin. Yol açıldı, hizmet açıldı, yürüyeceksin. Ne kendine sen kapı açmaya çalışacaksın, ne bir şey. Büyüklerimiz ne yolda ne minvalde gösterdiyse o yolda ilerlemeye gayret göstereceğiz. Şaşanın ehli değiliz bizler. Şaşayla yürüyecek insan değiliz bizler. Bütün insanların alkış tutmasıyla kendimizi bir şey sanacak değiliz bizler. Sözümüzü dinleyenlerin çok olmasıyla ALLAH'A yakın olduğumuzu da zannedecek değiliz. Kalbini Allah'ın huzurunda tutmayı başarabilenler, bu noktayı, bu hali çoğaltabilenler, onlar ALLAH'A yakındırlar. İster onu bilsinler, ister bilmesinler. İster onu dinlesinler, ister dinlemesinler. Tarikat-ı Aliye yoluna girmiş olan bizlerin maksadı Allah ve Resulü olacak. Onlara ne kadar benzediysek o kadar mutlu olacağız. Onlardan ne kadar uzaklaştıysak o kadar üzüleceğiz. Büyüklerimizin dediği yoldan gideceğiz. Ne erdiğimiz noktada halimizi ifşa edeceğiz, ne de yoldan geri duracağız. Şimdi insanların bakış açıları türlü türlü. Bir adam bir cami yaptırdı. Evet. Camide bir sürü insan namaz kılıyor. Evet. O insan ne çok sevap işledi? Evet. Çok sevap işledi. Peki maksada erdi mi? Allah'ı tanıma derdi yok kalbinde. Hatta ve hatta caminin üstüne ismini de yazdı. Her tanıdığına da bu camiyi ben yaptırdım dedi. Veyahut da kimseye böyle bir şey söylemedi. Ama Allah'ın sıfatını, zatını tanıma derdini kalbinde taşımadı. Ne oldu? İstenilene geldi mi? Gelmedi.
Ötekisi imam oldu. Ötekisi vaiz oldu. Ötekisi müfti oldu. Ötekisi televizyonda vaiz oldu. Milyonlar izledi onu. Milyonlar onun sözüyle namaza başladı. Bereket mi? Bereket. İbadet mi? İbadet. İbadet. Ama kalbi nerede? Allah'ın huzurunda mı duruyor? Resulü Ekrem'in ahlakında mı yürüyor? Yok. Şaşanın peşinde el şaklatanlarla memnun oluyor kalbi. Onlara göre konuşuyor dili. Birileri daha çok onu alkışlasınlar diye bütün ahvali. Ne oldu? Allah'a yakınlaştı mı? Yok. Biz öyle ulu evliyaların yolundayız ki her noktayı en ince ayrıntısıyla elekten geçiriyor onlar. Çünkü biliyorlar ki bu yol aşk yoludur. Burada öyle harika bir ikram sunacaksın ki Rabbine hiçbir kötü ahlakın kendisini bırak kokusu bile o çiçeğin üzerine gelmemiş olması lazım. Böyle sunacaksın. Şimdi bakın, hemen hemen belki bütün tasavvuf kitaplarında geçen bir mesele ve hepsinin övdüğü bir mesele iken bu Muhyiddin Arabi Hazretlerinin bakış tarzına. Bakın şimdi. Bişri Hafi Hazretlerinin kız kardeşi Ahmed bin Hanbel Hazretlerine soruyor. Bakın. Diyor ki ey imam, biz balkonda otururken akşamları bakın onların dini anlayışları nerede? Çok ibretle dinleyin burayı. Devlet malı, devletten gelecek olan her şeyden uzak durmuş. Belediye başkanı, belediye yönetici, eskiler hep uzak durmuş. Çünkü genel olarak ta o zamandan bu zamana zulüm hep karışır. Onların malında başkalarının hakkı olur. O maldan ne bizim kursağımızdan içeriye girsin ne de bir fayda ondan bize gelsin. Bu düşüncede olmuşlar. Bunu takva değil, olması gereken bilmişler. Bunun haricine caiz değildir demişler yani. Ahmed bin Hanbel Hazretleri de Hanbeli mezhebinin kurucusu, imamı, bu konuda çok titiz. Çok titiz. Öyle ki <clears throat> kendisine çoğu defa devlet tarafından ikramlarda bulunuldu, kabul etmedi. Kabul etmedi. Kendi hapse atıldığı zaman ailesi bir hediye kabul etti diye onlarla konuşmamış yani. Niye kabul ettiler diye. Böyle bir insan. Bişri Hafi Hazretlerinin kız kardeşi geliyor soruyor Ahmed bin Hanbel Hazretlerine. Biz balkonda geceleri otururken oradan devletin polisleri geçiyor.
Polislerin elinde meşaleler var. O meşaleler ışık yapınca biz onların ışığında örgü örüyoruz. O ışıkta örgü örmemiz caiz mi? Soruya bakar mısınız? Soruya bakar mısınız? Örelim mi, örmeyelim mi? Caiz olur mu, olmaz mı? Allahu Ekber. İmam Ahmed bin Hanbel soruyu duyunca ağlamaya başladı. Allahu Ekber dedi ya. Ne güzel insanlar var. Ne güzel insanlar var. Sizin evden takva kokusu geliyor demiş. O kadına. Örme demiş. Polisin ışığı geldiği zaman onun meşalesinden gelen ışıkla örgü örme demiş. Şimdi bu insanların yüceliğini anlatırken bütün kitaplarda Muhyiddin Arabi Hazretleri bu çok güzel bir hal olsa da kendi makamını <laughs> arz etmiş oldu. Burada soru soraraktan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalbiniz müftidir diye söylediği hadisi şerifin sırrını anlatırken diyor Muhyiddin Arabi Hazretleri, işte bunun için demiştir Efendimiz. Çoğu zaman soru sorarken halini de ortaya arz etmiş olursun. Halini gizlemek gerekir. Onun için o gibi yerlerde müfti kalptir diye Resul-i Ekrem buyurdu. Neden? Soruyu sorduğun zaman makamını bilirler, anlatma. Velhasıl biz neredeyiz, onlar nerede yani? Bunları onun için anlatıyoruz. İstediğin dünyalık makamı hayal et. Neyi hayal edersen et. O makama oturduğun zaman kalbine bak bakalım. Kalbin nerede yani? Bir yıkık dökük dergahın içerisinde eski bir kilim üzerinde eline tesbihi alıp her an murakabe ve rabıta halinde olan dervişin haline yetişemediysen ana maksattan uzaksın demektir yani. Uzağız biz onun için. Hani biz de şimdi <laughs> dergahımız var, adımıza derviş deniyor diye biz de derviş olduk değil yani. Derviş dediğin bu. Allah beni görüyor. Bu düşünce kalbinde ne kadar duruyor bak, o kadar dervişsin. 24 saatin içerisinde bir dakika duruyorsa kalbinde, sen bir günün içerisinde bir dakika derviş olarak duruyorsun. Ötesinde değil. Ötesinde değil. Onun için hesaba çekeceğiz kendimizi. Ne kadar ana caddeden yürüyoruz, ne kadar şeytanın sokaklarına giriyoruz bakalım. Bakalım da ona göre kendimizi hesaba çekip doğru noktaya getirelim, vardıralım. Şaşalarla, alkışlarla, makam mevkiyle, peşimizdekilerin çokluğuyla, hayranlarımızın fazlalığıyla Allah'a yakın olmayız. Allah'a kurbiyet kalb iledir. Kalbin nerede duruyorsa bak. Evet, insanların senin nasihatinle hakka gelmeleri sana hep berekettir. İnsanların dua etmeleri sana berekettir.
Güzelliktir. Bereket getirir sana. Ama ana maksat, ana amaç onu elde etmedikten sonra kendini kandırır gidersin. Çoğu insanlar da öyle oluyor zaten. Kendini kandırıp gidiyorlar. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. İhlas, İhlas en sağlam tuttuğumuz ip olsun da inşallah Allah'ın nuruna bizi erdirsin. O yolda yürüyebilmek için tabii ihlaslı zatlarla yürümek lazım. İhlaslı zatları nereden bulacaksın? Nasıl bileceksin? Öyle kendin camdan bakıp da ha şudur ha budur diye çıkmıyor onlar. Allah'ın evliya kulları onlar. Bir ulu silsileyle bize kadar ulaşıyor. O silsilenin mübarek zatını bulup onun peşine girebildin mi? O yoldan gidebildin mi? Senden kutlusu yok demektir Allah yolunda. Celle Celaluhu. Ne kadar dünya bunun kıymetini bilmese de sen unutma sakın. Unutma. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem peşinden gidenlere de aynı öyle bakılıyordu. Dünyasını mahvetmiş. Kendini mahvetmiş. Kendini mahvetmiş. Öyle bakılıyordu. Deli deniyordu. Deli deniyordu. Sana kim tabi olur canım? Böyle düşüncesizce hemen söylendiği zaman söylenileni kabul eden akılsızlar size tabi oluyor. Böyle. Dergahlara kimler gider? Okumamış, kafası çalışmayan böyle söylüyor. Bir kardeşimizi götürdük Kıbrıs <laughs> dergahına da. O da öyle zannediyormuş işte yani dergahta kim olur? İşte okulda kafası çalışmadı. <laughs> Okulda devam edemedi. Geldi dergaha girdi. Ondan sonra işi tutturamadı, geldi dergaha. Yani o tipler de var çok tabii. Onlardan da var bir sürü. Geldi şimdi bu bizim kardeşimiz. Tabii biz onun niyetini bilmiyoruz. Biz tuttuğumuzu o vakit Şeyh Nazım Hazretleri Kıbrıs'ta ya, tuttuğumuzu götürüyoruz. Neden? Çünkü harika bir hazineyi gördük biz. Elhamdülillah. Harika, tabiri caizse Amerika'yı fethetmiş gibi olduk. <laughs> Keşfeden hani böyle harika bir adayı keşfetti ya, alıyor götürüyor, sen de gör, sen de gör. Bu tabii çok çok daha kıymetli, <laughs> latife olarak söylüyorum. Resul-i Ekrem'in nurunu yansıtan bir harika zatı gördüğümüz için, onda harika bir feyiz bulduğumuz için gelmek isteyen oldu mu tuttuğumuzu götürüyoruz o zaman yani Kıbrıs'a. Aldık götürdük, ne bileyim ben de onun içindeki düşünceleri yani bilmiyorum. Biz de aciz bir kuluz. Tabii o sonradan oraya gittikten sonra anlatıyor bize yani. Ya ben zannediyordum ki buraya işsiz, güçsüz, hani yaşamdan tamamen <laughs> ümidini kesmiş, <laughs> yiyeceğini bulamayan insanlar buraya geliyor. Geldi oraya oturdu, birisi İngiltere'nin bilmem neresinde çalışıyor.
Senede bir izni var, yani o izni çok rahat bilmem ne adalarında tatile gidebilecek parası da var, mülkü de var. O senelik izni gelip dergahta bulaşık yıkayarak geçiriyor. Ötekisi <laughs> Avustralya'da şeyi bitirmiş, mimarlığı bitirmiş. Ne yapacaksın diye soruyoruz ona sohbet arasında. Ne diyor adam? Şeyh Efendi'ye soracağım, ne derse öyle yapacağım. Şimdi bu Türkiye'de bunu yapacak adam var mı? Çok nadir yani. Nerede? 4 sene okudum ya. Adam öyle diyor. 4 sene okudum. Havaya mı atacağım onu? <laughs> O tabii ağzı açık kaldı. Öyle deyince adam diyor mimarlığı bitirmiş orada yani. Bilmem ne mühendisliğini bitirmiş. Dediği lafa bak diyor ya. Şeyh Efendi ne derse burada kal derse burada kalacağım. Böyle neden ama neden? Onlar kalplerindeki boşluğu hissetmişler. Şeyhimiz de öyle değil miydi zaten yani? Şeyhimiz de öyleydi. Kimya mühendisi olacakken tad almıyorum dedi ya ben bunu. Ruhumu doyurmuyor, kalbimi doyurmuyor bu. Şimdi ne kadar kalbimi doyuruyor diyorlarsa hepsi yalan söylüyorlar. Neyi senin kalbini doyuracak? Kalbini doyuracak cinsten şeyler değil ki onlar. Kalbi doyuracak olan kalpten sana sunulacak olan ikramdır. Elin ikramıyla kalp mi doyar? Ne mümkün yani? Oh. Öyle işte adam nerede okursa okursun Allah'a döndüğü kalbini tad almıyor hiçbir şeyden. Geliyor Şeyh Efendi gördüğü zaman aldığı tadı hiçbir şeyden almıyor. Ne İngiltere'de, ne Avustralya'da, ne Almanya'da, ne Amerika'da. Ne oranın sahillerinde, ne tatillerinde. Hiçbirisinde. Onun için senelik izninde hop atlıyor Kıbrıs'a geliyor adam. Koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor. Ne yani yüzüne baktığın zaman mutluluğunu görüyorsun adamın. Sarıldığı zaman seni havaya kaldıracak böyle öyle muhabbetle sarılıyor yani. İşte öyle. Biz de inşallah öyle sağlam dervişler olalım. Allah bize nasip eylesin. Biz çok aciziz bu konuda. Boş işlerin peşinde koşuyoruz. Gereksiz davaları güdüyoruz. Sonra diyoruz ki niye biz böyleyiz? Niye biz böyleyiz? Alıyorsun eline samanı. Ondan sonra diyorsun ki niye bundan gül kokusu gelmiyor? Samanı aldın eline arkadaş. Samandan gül kokusu gelir mi? Al eline gül bak kokla nasıl geliyor. Allah samanın peşine düşürmesin bizleri güller varken. Rabbimiz Subhanahu ve Teala o güzel kulların hürmetine bizleri bırakmasın, kendinden uzağa atmasın. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.
Daha fazla sohbet ve videolarımız için bizi YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden Akdergah adıyla takip edebilir, hizmetimize destek olmak için kanalımıza ve sayfalarımıza abone olabilirsiniz.